Merhaba bilim hayranları. Şimdi bilgi zamanı. Bilim insanları yaşadığımız Samanyolu galaksisinin merkezindeki en büyük süper kütleli kara deliğin nihayet detaylı bir fotoğrafını çekti. Bu da bize yaklaşık 26.500 ışık yılı uzakta yer alan Yay A Yıldız veya Latincesiyle Sagittarius A Yıldız'dır. Parlak diski 100.000 ışık yılından geniş olan galaksimizin sadece 44 milyon kilometre çapında ve 4,4 milyon güneş kütlesinde olan bir kara deliği var. Süper kütleli olmasına bakmayın. Yay A Yıldız galaksimizin boyunun yanında mini minnacık, küçücük kalıyor. Peki neden öyle? Çünkü küçük ve genç galaksiler çarpışarak, birleşerek büyür. Bu süreçte yüz milyarlarca ve hatta trilyonlarca yıldız iç içe geçer ve yer çekimi alanında galaksinin düzenini bozan şiddetli dalgalanmalar olur. Genellikle birleşen galaksilerin merkezindeki süper kütleli kara deliklerde birleşir ama bazen biri diğerini uzayın derinliklerine savurur. Öyle ki Samanyolu yaşına ve boyuna uygun kara deliği kaybettikten sonra yeni bir tane büyütmeye başlamış olmalı. O da sadece 4,4 milyon güneş kütlesinde abisi. Aslında 5 yıl önce Bilim Teknoloji blogumda yazdığım gibi biz Sagittarius A yıldızın fotoğrafını çoktan çektik ki bu yazının linki açıklamalarda. Ama yeni fotoğraf çok daha net. Neden derseniz bu küçük kara delik pek aktif değil. Yani onu saran ve ışıl ışıl parlayarak yerini belli eden bir gaz kütlesi yok. Zaman zaman seyrek gazlar parlıyor. Ama Samanyolu'ndaki gaz ve toz bulutlarının ardında gizlenen ve doğası gereği karanlık olan bu kara deliği görmek çok zor oluyor. Peki kendisi ışık saçmayan kara deliklerin fotoğrafını nasıl çekiyoruz? Dünya çapındaki teleskop olay ufkuyla kara delikleri nasıl gördüğümüzü de blogda anlatmıştım. Onun da linki açıklamalarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Bugün yayında olacak yeni felsefe dizimizi de kaçırmadan bilimle ve sağlıcakla kalın.